Değerli dostlarım, herkese selamlar olsun. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda İçişleri Bakanlığı 3546 memur alımı, yani 18.000 adayın sözlü mülakatı ne zaman olacak? Bizler nasıl ulaşım sağlayacağız veyahut da nasıl bilgimiz olacakla ilgili konuyu konuşmuş olacağız. Tabi sözlü mülakata neye çalışmamız gerekiyor? Bunun da bilgisini size aktarmış olacağım arkadaşlarım. Zaten sürecin en başından en sonuna kadar sizlere destek vermeye devam ettim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm süreçten yapacağımız çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Ben sizler için sözlü mülakatlarla ilgili bir kısım videoyu çekip yayınlamak istiyorum arkadaşlarım. Tabii öncesinde büyük bir ricam var. Arkadaşlarım ilk defa bu kadar büyük bir istekle sizlerden destek talep ediyorum. Yeni bir kanal açtım. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bilgi Yıldızı ile sınavlar KPSS, YKS, EKPSS, MSÜ. Tabii şu an elimize alacağımız konu da KPSS olacaktır. Hem lisans hem ön lisans hem lise düzeyinde KPSS'lerin genel kültür bazında coğrafya, güncel bilgiler, kamp şeklinde ilerleyiş sağlamış olacağız. Sizlere denemeler, soru çözümü, kısa konu anlatımlarıyla beraber destek vermeye gayret göstermiş olacağım. Bu Bilgi Yıldızı ile Sınavlar kanalında sizlere sınava hazırlayıp 2022 puanınızı yüksek tutmaya çalışmış olacağız. Ve en sonki süreçte yeni atamalarla beraber sizlere en iyi şekilde en iyi yerlere kavuşturmaya gayret göstermiş olacağız arkadaşlarım. Zaten hali hazırda Telegram grubunu da açtım. Onu da ben yorum kısmına sabitleyeceğim. Yine bilgi alışverişinde bulunmuş olacağız arkadaşlarım. Lütfen ama lütfen bu büyük ricamı dönüşsüz bırakmayınız. Herkes, beni izleyen herkes yorum kısmına sabitleyeceğim. Bilgi Yıldızı ile Sınavlar kanalına abone olarak ilerleyen günlerde yapacağımız çalışmalardan, denemelerden, soru çözümlerinden, konu anlatımlarından haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Demiş olduğum gibi gerçekten ilk defa içten bu kadar samimiyetle sizlere bu ricamı sunmak istiyorum arkadaşlarım. Yorum kısmına sabitleyeceğim. Lütfen beni dinleyen herkes bu kanala abone olarak diğer çalışmalarımızdan da haberdar kalmayı ihmal etmesin. Evet, İçişleri Bakanlığı 3546 memur alımının sözlü mülakatı yüksek ihtimalle ben düşünüyorum ki bayramdan sonraya kalmış olacaktır arkadaşlarım. Bayram araya girdiği için bayramdan sonraya kalmış olacaktır arkadaşlar. Bence iyi oldu arkadaşlar. Siz de birazcık sözlü mülakat çalışmalarınızı sergilemiş olursunuz. Belki maddi yönden sıkıntı çekecek arkadaşlarım 10 gün sonraya hazırlıklı bir şekilde sözlü mülakata gideceği yerde hazırlıklarını yapmış olur diye düşünüyorum arkadaşlarım. Tabii 18.000 aday sözlü mülakata tabii ki de çalışması gerekiyor. Burada en çok çalışmanız gereken husus da şudur arkadaşlarım. Kendini tanıtma kısmını iyi bir şekilde ilerletmeniz gerekiyor. Kendini ifade yeteneğini güçlendirmiş olması lazım. Tabii sizlerin girmiş olacağı sözlü mülakatlar örneğin büro personelliğine veyahut da teknikerliğe, avukatlığa veya destek personeline, şoför alımına, temizlik alımlarına, koruma ve güvenlik görevlisi alımlarına, sizler artık hangi dalda sınava girecekseniz o girmiş olacağınız dalın, mesleğin ne iş yaptığını, nelerle uğraştığını, hangi bakanlıklarda yer aldığını, haklarının ne olduğunu şöyle bir kavramış olun arkadaşlarım. Zaten bunlarla ilgili çalışmamız da olacak. Bunları bilmeniz size epeyce bir avantaj sağlamış olacaktır.
Bunun dışında genel kültür en çok çıkan sorular nelermiş? Bunları da ele almaya gayret göstermiş olacağız. Sözlü mülakatınızın ne zaman nerede olacağını nereden görüntülemiş olacaksınız? Bunun da cevabını vereyim. Sizler yine aynı şekilde İçişleri Bakanlığı başvurularım sekmesi kısmından sınav yerinizi, tarihinizi, gününüzü hepsini orada görüntülemiş olacaksınız. Yine bunun bilgisini de aktarmış olacağım, merak etmeyiniz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve az önce aktarmış olduğum kanala da abone olarak destek vermeyi ihmal etmeyiniz. Hepinizi bekliyorum. Beni dinleyen herkesi bekliyorum. İnşallah bu ricamı dönüşsüz bırakmamış olursunuz arkadaşlarım. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.